Şahit olduğunuz en kötü şey nedir? Belki tam olarak tanık olmadım ama duydum. Üniversitedeyken, o zamanlar annemin erkek arkadaşımın hukuk bürosunda takılırdım. Dersler arasında girip ödev yapabileceğim boş bir odası vardı. İyi çalıştı çünkü ofis tam anlamıyla kampüsten sadece bir blok ötedeydi. Bazen son vasiyetnameleri görmek için tarafsız bir tanığa ihtiyaç duyardı. Bunlar genellikle ofiste yapıldı ve genellikle ağrısız bir ilişkiydi. Yine de bazen, yeni bir vasiyetname imzalamak için yükümüzü doldurup eski bir halkın evine veya özel konutuna gitmemiz gerekiyordu. En çok hatırladığım, muhtemelen gördüğüm en küçük yetişkin olan küçük yaşlı bir kadındı. Tamamen yatalaktı ve gerçekten sadece sana bakmak için başını çevirebiliyordu. Duyabileceğin en sessiz, en yumuşak sesle konuştu ama neler olup bittiğinin tamamen farkındaydı. O zamanlar tüm tıbbi ve mali kararlar için vekalet eden en büyük kızının ondan neredeyse her şeyi aldığını anlattı. Tüm birikimi gitti, mücevherler, tapular ve tapular, gayrimenkul, adını siz koyun. En büyük kızı kesinlikle her şeyi aldı. Sorun şu ki, yaşlı kadının ölümü üzerine yaşlı kadının tüm çocukları arasında, sanırım iki tane daha vardı, eşit olarak bölünecek olan daha önce imzalanmış bir vasiyetnamede her şey konuşulmuştu. Yani en büyük kızı, bu tatlı yaşlı bayandan ve kardeşlerinden yasadışı olarak her şeyini çalmıştı. Yaşlı kadın bu konuda onunla yüzleştiğinde, en büyük kızı yaşlı kadına birkaç kez saldırmış ve ona vurmuş ve bu yüzden yatağa bağımlı hale gelmişti. Dövülerek uzun süre hayatta kalması beklenmiyordu. Ama kendi kızı hakkında suçlamada bulunmadı. Bunun yerine, annemin avukat erkek arkadaşına, en büyük kızı ve ondan tüm torunları ve büyük torunları tamamen vasiyeti dışında yazmasını ve çalınan tüm malları diğer ikisine iade etmesini ve teslim etmesini istedi. Hiçbir şey alamayacaktı. Hayatımda yasal bir belge imzalamaktan hiç bu kadar mutlu olmamıştım.